Ona gider yolun gibi akarsın seçim O her biçimde içinde bir.
Burada görmüş olduğunuz soldaki araç anında önüme kırıyor ve ben şeridin neredeyse biraz daha sol şerit, sollu kısmını yani orta şeride yakın gidiyorum. Sebebi ise ileride sağda çok büyük çukurların olmasından dolayı biraz daha şeridin soluna gidiyorum. Kafa kafaya kalıyoruz. Toparlamak adına tüm vücudumla birlikte sağa atıyorum. Sağa attıktan sonra da cihazı tekrar toparlayabilmek için sola atıyorum kendimi. Sonra karşı şeride geçmemek için de tekrar bir sağa attığımda ise havada eksi derecelerde olmasından kaynaklı yerlerdeki nemlilikten dolayı da teker artık tutuş kaybını kaybediyor ve cihaz sağ tarafa yatarak ben de yerlerde sürüklenmeye başlıyorum.
Gel buraya. Ne yapıyorsun? Senin süreceğin araba. Senin süreceğin arabaya. Gel buraya.
Burada olayın daha şokunu atlatamadan şahısı çağırırken ben yaralandım vesaire bilmeden şahıs ise burada tamamen kaçmayı, vicdani olarak kaçmayı planlıyor ve kaçıyor.
Bir özür bile dilemiyorsun abi.
Abicim
Bir özür bile dilemiyorsun. Bak kamera kayıtta bak.
bak eyvallah, ben sana bak vurmadım.
Ya sen kırdın önüme.
Kırmadım abicim.
Neyine kırdın? Bak kamera kayda.
Neyse özür dilerim bak.
Neyine bastın gidiyorsun? Neyine özür dilerim?
Ya basıp gitmiyorum, adam oradan çekil diyor arkamdan.
Neyine buraya geldin bak kovalıyorum seni.
Ben durdum, kovalamıyorsun abi.
Sürüklenmişim yerde düşmüşüm.
Abicim bak ben sana tamam bak ben
La ben kurtardım ben. Sen bana çarpma değil. Önüme kırdın ben kurtardım.
Allah tamam Allah razı olsun bak abicim tamam.
Bak görüyor musun kendini?
Bak abicim Allah razı olsun ben sana yani ben bile zor kurtardım yukarıdan o geldi.
Neyini kurtardım bakacaksın araba ben görmüyor musun beni?
Abi sen abim vallahi bak sen birden çıktın hızlı.
Ya ben geliyorum yokuşun en başına neyine geldim?
Çok hızlı çıkıyorsun abi, ben aradan çıktım kurban olayım.
Hala aradan çıktın.
Mühim olan.